Arkadaşlar bugün Five Hours at the Hospital oynuyoruz ve yanımda da Harun var.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ha, e, troll kafasına da üye olursanız, ha?
Sıçtım galiba. Sıçtım.
Yani
Ding.
on iki adam her şey
Arkadaşlar bunu gecede oynamıyoruz. Gecede oynasak ağzımıza sıçarız yani. Değil mi kanka?
yani uyulmaza girer oğlum, psikoloji bozar, sonra da uykusuzluktan ölürüz, intihar ederiz.
Sonra da video izleyemezsiniz. Video izleyemezsiniz. Video. No video. Bok alırsınız videoyu.
Biraz okuma çalışsan oğlum.
Bir şeyler diyor işte. Hastaneyi koru diyor. Yoksa ağzını sıçarım diyor. Benim birkaç malzememi de alırsan sevinirim diyor. Arkadaşlar burada amaç şey.
Eşya toplamak kameralarda.
Aynen. Şurada eş. Ding, ding. Bakın şunları alacağız.
Cam bir, cam bir, cam bir.
Kem bir.
Saldıracak.
Aldım. Sen oynadın mısın?
Cam iki de
Aldım.
saldıracak. Cam üç.
E sen bak.
Haydi. Allah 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 Allah.
Aldım.
Cam dört. Saldır.
Ananı satarım bak göt.
Oğlum zombileşmişler her yer. Zombi olmuşlar herkes ya. Cam beş. Oğlum nereden bulacağız? Kameraya tıklayıp da yapacağım galiba onu. Has.
Saat iki oldu.
Hasiktir.
<laughs> Bekleme odasına da bakıyorum ama. Ha!
Anana babana saldırırım. Pazardan anana saldırdım. Anana avradını.
Oğlum bir git şuradan.
Sokak. Asıl
Abi başka malzeme yok ki. Belki de o şeydir.
nedir?
Zaten iki tane kalmış oğlum.
Donata tıkla.
Ha.
Son bir tane kaldı. Ne yazıyor?
Neymiş? Headphones. Headphones. Kulak telefonu mu ne?
Kulaklık.
Annenin ağzını sıçayım.
Yaladım. <laughs> Abi korktum.
Ağzına burnuna da dalarım. Ben de. Çekil lan. Abi kulaklık arıyoruz galiba.
Sende mi var? Götünde var. Basıyorum hiçbir yerde de yok.
Rrrr.
Şuralarda basıyorum ama yok.
Diğer taraflara bak. Asıl amaç burada korkutmak. Ee,
Her oyunda amaç öyle. Yani bütün korku oyunu.
şunu şöyle atayım ben bir.
Abi yok. Dur buldum galiba.
Sıçacağım beynine. Ananı avradını sıçayım.
Galiba sıçtım.
Ben de. Oh memeler izleyelim biraz. Oh oh oh.
Ben bu oyunu oynarım abi.
Daha çok istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.
Daha bitmedi oğlum. Bir tane bir kez daha oynayalım, ondan sonra bitiririz.
Hayır oğlum ben oynayamam. Bir git.
Ben oynayacağım abi. Neyse. Bir dahaki videoda görüşmek, görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.